Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Farsça dikte çalışmasının bugün son dersini yapmış olacağız. Benim yararlandığım kaynak bazı harfleri vermemiş. Özellikle aynı sesi kullanan birden fazla harf var biliyorsunuz Farsça'da. Bunlardan bazılarını vermemiş. Ben de bunları bir Word dosyasında topladım. Bunlarla ilgili bazı örnek kelimeler yazdım. Bu derste bunları hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Dediğim gibi Farsça'da bazı sesleri birden fazla harfle gösteriyorlar. Mesela Z sesi Türkçe'de sadece bir harf, sadece bir Z ile gösteriyoruz. Ama Farsça'da şu dört harf da Z olarak kullanılıyor. Biz bunlardan derslerimizde Z harfini gördük. Onun için bunu yazmadım bir daha. Z harfiyle ilgili örnekler vermiştim. Bunlar da Z harfi. Şimdi şöyle bir şey var. Tabii bunlar Arapçadan alındığı için, Farsça Arapçadan bu alfabe geçtiği için bu Z yani kalın bir peltek Z harfidir bu. Bu da peltek Z diye geçiyor. Yani telaffuzları Arapça orijinale göre değil tabii Farsça'da. Normal hepsi aynı şekilde okunuyor ama yazılış olarak farklılar. Bu dördünü görelim. Mesela şu zat harfidir. Bununla ilgili birkaç kelimeler yazdım. Bunları hepsini biz normal Türkçedeki Z gibi okuyacağız. Aynı şekilde okuyorlar. Sadece harf olarak farklılar. Zaruri. Zaruri. Bu Türkçe'de geçen bir kelime tabi Arapçadan geçmiş yine. Zaruri ne demek? Zorunlu ki zorunlu anlamına geliyor. Yine bakın bunda çengeli var. Başta olduğu zaman her zaman çengeli düşüyor. Çengelli harfler. Zıt, zıt karşıt anlamında. Üzerine nokta var görüyorsunuz. Zerbul mesel. Zerbul mesel yani atasözü anlamında kullanılıyor biliyorsunuz. Zarar, zarar. Arz, arz yani genişlik anlamında kullanılıyor. Burada ortaya gelmiş Razavi, o bir özel isim. Bu şekilde görüyor. Zaten sonda, şurada bakın sonda yer almış kelime. Sonda olduğu zaman çengeli serbest bırakıyor. Başta ve orta olduğu zaman çengelini kaybediyor. Bu harf Z olarak yine karşımıza çıkıyor. Bir diğer ikinci Z harfi şu peltek Z dediğimiz harf var. Tabi yine normal Z olarak okuyoruz biz bunu. Zehen. Zehen, zihin, zekr, zikir anlamında. Tezekkür, hatırlama, yine bu zekerden gelmiş zaten. Tezekkür, hatırlama, ipucu anlamında kullanılıyor. Bu şekilde geliyor. Bu harf de şu Z gibi, bunu görmüştük. Kendisinden sonra gelen harflerle birleşmiyor dikkat ederseniz. Kendinden önce gelen harfle birleşiyor ama sonra gelen harfle birleşmiyor. Bu da yine Z olarak okunan harflerden biri. Son olarak şu harf, şu da Z olarak okunuyor.
Zalim, zalim sözcüğü bu. Zahir, zahir olan, açık olan, ortalıkta görünen anlamında. Hafiz, hafız, yani hafız eden, hafız eden, ezberleyen, koruyan anlamında. Zohr ise öğlen vakti anlamında kullanılıyor. Dediğimiz gibi bu 3 ve şu harfle 4 tane harf Farsça'da 4'ü de Z olarak aynı şekilde okunuyor. Yani Arapça orijinaldeki gibi okunmuyorlar tabii. Normal Farsça'da Z olarak 4'ü okunuyor. Ve bunlar ilk başta başlarken insan karıştırıyor haliyle. Diyelim ki zaruri sözcüğünü duydunuz. Zaruri sözcüğünü yazmak istiyorsunuz ama nasıl yazacaksınız? Bu harfle mi yazılıyordu? Bununla mı yazılıyordu? Bununla mı yazılıyordu? Yoksa bununla mı yazılıyordu? Bu ilk başta bir zorluktur haliyle. Hatta ben bunu bir İranlı arkadaşa sormuştum. Bunun bir kuralı var mı diye. Maalesef bir kuralı yok demişti. Yani kelimeleri gördükçe, aşina oldukça tanıyorsunuz, anlıyorsunuz hangi harfle yazıldığını. Başka da bir yolu yok yani. Evet, şimdi Z sesiyle ilgili 4 harften bahsettik. Üçünü gördük. Dördüncüsünü daha önce de gördüğümüz için vermedim burada. Bir diğer yine aynı şekilde birden fazla harf olarak karşımıza çıkan T sesi var. T'yi de biz hem bu şekilde görüyoruz hem de bu şekilde görüyoruz. Bunu da yine daha önceki derslerde gördüğümüz için yazmadım bunu bir örnek. Bu harfi yazdım. Şuna dikkat ederseniz şununla aynı harftir bu. Şu harfle aynıdır. Sadece noktası yoktur bunun. Ta, ta, takat. Mesela takat. Takat yani takat, güç, enerji anlamında kullanılan sözcük. Talep, talip anlamında, talep eden. Tavus, tavus kuşu biliyorsunuz. Enzebat, enzibat yani disiplin anlamında kullanılıyor. Bu şekilde sözcükler var. Bakın sonunda direkt böyle geldi. Başta da yine zaten çok bir fark yok yazım olarak. Bu şekilde T sesini bu harften de alıyoruz. Bir diğer harfimiz S sesi. S sesini veren harfler var. Burada 3 taneymiş. Bunlardan biz bunu gördük. Sin harfidir bu. Bu peltek S, bu da sa, sat sesi. Bu da şuna benziyor. Bunun noktasızı. Kalın S aslında yani. Bu ince mesela okunuyor. Bu peltek okunuyor ve kalın S sesi diyebiliriz. Tabii Türkçe'de böyle bir ayrıma gidilmemiş. Yani Türkçe'de böyle bir ayrım yok ama bu dillerin orijinalinde böyle bir ayrım var. Mesela şu peltek S ile başlayalım. Bu normal S olarak okuyoruz biz bunu. Yani Arapça'da peltek okunuyor. Farsça'da peltek okunmuyor. Normal Türkçedeki gibi S olarak okunuyor. Sebat. Sebat yani dayanma, sebat etme anlamında kullanılıyor. Sept, septkerden, sept kayıt anlamı var. Septkerden kaydetmek. Semere, semer hani meyve anlamında, ürün anlamında, bir şeyin neticesi anlamında kullanılıyor. Ers, ers de miras anlamında kullanılıyor. Bu harf neye benziyor peki? Bu harf T harfine çok benziyor. T 2 noktalıydı. Bu 3 noktalı. Onun dışında benziyor ama tabi ses olarak S harfini bize veriyor.
Diğer S harfini veren harfimiz şu harf dedik. Sad harfi. Suret. Suret nedir? İnsan sureti mesela. Yüz, sima. Sevap. Sevap. Doğru olan. Hani dini terim olarak çıkıyor karşımıza. Sevap. Sefr. Sıfır sözcüğü bu. Bakın çengel gidiyor. Başta, ortada geldiği zaman. Ama sona geldiği zaman çengelini bırakıyor. Gavas. Bu da dalgıç anlamına geliyor. Bu şekilde. J harfi var. J harfi de verilmemiş. O kitapta ilginçtir. J harfinde ilgili örnekler yok. Bunu da ben yazdım buraya o yüzden. J harfi de tabii Farsça'da çok Farsça kökeni çok J ile başlayan harfler yok. Yani az var, çok az sayıda var. Genelde yabancı sözcüklerden, yabancı dillerden Farsça giren sözcüklerde çıkıyor karşımıza. J'de de ne var? Mesela jale. Jale yani çiğ anlamına gelen sözcük. Jurnal. Jurnal gazete anlamında, hani jurnal, jurnal diyorlar eskiden, hani öyle bir muhabbet vardır. Gazete anlamına gelen sözcük. Jerf, derin anlamına gelen sözcük. General, general sözcüğü mesela Fransızcadan geçmiş, general olarak geçmiş. Bu J harfi. Burada dikkat edin. Bu da yine kendisinden sonra gelen harflerle birleşmiyor. Bakın dikkat edin. Birleşmedi. Bakın birleşmedi. Bak, kendinden sonra gelen harflerle birleşmeyen bir özelliği var. Bu şekilde J harfi de bu şekilde yazılıyormuş. Devam edelim şimdi. H sesi var. H sesini biz şunu gördük. H olarak karşımıza çıkan. Bir de bu var. Bu da H sesini veriyor bize. Bu da yine kalın H diyebiliriz aslında. Kalın seslerde özellikle çıkıyor. Hafız. Mesela burada işte H sesi olarak karşımıza çıkıyor. Hafız. Yukarıda da kullandık. Hafız hem şairin adı hem de hıfzeden, koruyan, ezberleyen anlamı var. Hak, hak, hukuk, adalet anlamında. Halkerden, çözmek anlamında. Hezb, hizip yani parti anlamında. Harf, harf sözcüğü bu zaten. Necah, necah ise başarı anlamına geliyor. Bak yine dikkat edin, bu çengelli bir harf. Dikkat edersiniz. Çengelli başta veya ortada geldiği zaman çengelli düşüyor. Sonda geldiği zaman çengeli tekrar ortaya çıkıyor. Bu şekilde. Bir Farsça ya da Arapça ilk başlayanlar bu anlamda korkuyorlar. Hani harf başta farklı yazıyor, ortada farklı yazıyor, sonda farklı yazıyor diye. Aslında ilk başta insan gözü korkuyor ama tecrübe ettikçe, yazdıkça ve okudukça mantığını aslında anlıyorsunuz. Neden sonda çengel olduğunu, neden başta çengel olmadığını. Çünkü bitişerek yazdığı için o çengelden kurtulmak zorunda. Öyle bir şeyden gelmiş. Gelenekten gelmiş diyebiliriz.
Son iki harfimiz var arkadaşlar. Bunlar yine Farsça orijinalinde olmayan harfler, yani Farsça'da Arapçadan aldığı için özellikle Arapça kökenli sözcüklerde yine bunları görüyoruz. Bunlar Türkçe'de tabii, Türkçe'de bunların karşılığı yok aslında. Ama şöyle bunları kelimeleri görmemiz lazım. Göreceğiz. Ünvan. Mesela ünvan başlık olarak kullanılıyor. Bu aynı harfi. Bu yerine göre A, yerine göre A çok farklı okunan bir ses bu. Yani telaffuzu da zor biraz. Amel. Mesela iş demek. Amel, yani Türkçe'de ameliye kullandığımız sözcük. Şor'u, şoru, şor'u öyle bir vurguyla falan okunuyor. Şoru başlama, başlangıç. Ali, Ali sözcüğü mesela yüce, yüksek, hem Ali isim olarak da karşımıza çıkıyor. Etilaat, bilgi anlamında mesela etilaat gibi. Bu aynı sözcük. Yani hani ünlü bir harf gibi okunuyor ama yerine göre farklı şekillerde okunan bir harf. İkinci sözcüğümüz bu harfin aynısı. Sadece noktası var. Bu tabi ünsüz bir harf. G, yani Türkçedeki G'ye biraz denk geliyor ama G ile K arası bir telaffuzu var bunun. Tabi bunu dinlemek lazım. Orijinalden dinlemek lazım. Gabe mesela. Gabe orman demek. Gazi, gazi. Mesela Türkçe gazi olarak geçmiş. Gazaya giden, yani gazi olan, savaşan anlamında. Gafel, gafil olan, gafil kişi. Gabar, toz. Gam, gam. Kavga, kavga, kargaşa anlamında kullanılıyor. Türkçedeki kavga sözcüğü de muhtemelen buradan geliyordur. Kalah, kalah da karga anlamına geliyor. Yine dikkat edin, bu harf de ikisi de çengelli olduğu için yine başta veya ortada geldiği zaman çengeli düşüyor ve sonda geldiği zaman çengeli tekrar ortaya çıkan bir harf. Evet arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, burada bu çalışmamız da sona erdi. Neydi bu? Farsça dikte çalışmasıydı. Bu şekilde Farsça ilk kez bakan arkadaşlar, ilk kez Farsça öğrenen arkadaşlar için faydalı olmasını umuyorum bu çalışmanın. Umarım bayağı bir işinizi kolaylaştırır. Şimdi tabii şöyle bir durum var. Kendim de açıkçası o yöntemi uyguluyorum. Yani yabancı dilleri öğrenirken kitaptan çalışmak bir nevi aslında okuyarak zor oluyor. Ama bu kitaptan değil de görsel bir kaynaktan ya da işitsel bir kaynaktan çalışıldığı zaman daha kolay anlaşılıyor. Benim de amacım buydu zaten. Bu çalışmada da diğer videolarda da. Umarım faydası oluyordur sevgili arkadaşlar. Bu şekilde sözlerimi noktalamak istiyorum. Hepinize iyi çalışmalar. Bu çalışmadan sonra diğer oynatma listesindeki videolara da bakabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin. Hoşça kalın.